Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer. Merhabalar, yeni yıla bizlerle birlikte girmek ister misiniz? O zaman 29 Aralık 2 Ocak arası Bodrum Toko Otel'deyiz. Yeni yıl dilekleri, astroloji, workshoplar ve muhteşem yılbaşı eğlencesi. Rezervasyon için 0552 394 97 85'i arayın. Hepinizi bekliyoruz. Oğuzhan'cığım, geldik yılın son ayına. 2021'in aralığında boğaları neler bekleyecek?
Valla yönetici gezegenleri Venüs Retro'ya düşüyor. Venüs Retro'ya düştüğü zaman tabii kendilerini biraz değersiz hissedebilirler. Biraz değer güçlerini kaybederler. Şubat başına kadar olan bir dönem. Yalnızca tabii ki bu düşüş boğa burçları için yani dost ve kardeş bir burç olan Oğlak Burcu'nda oluyor. Yani bu Oğlak Burcu'nda bir retro olduğu için o kadar da olumsuz değil. Seyahatlerde, yolculuklarda bazı sorunlar verebiliyor. Hukuksal bazı süreçlerde sıkıntı yaratıyor. İşte problemli bir boşanma davası varsa veya bir hukuksal bir süreç varsa, bir mahkeme varsa bunlarla ilgili olumsuz haberlere sebebiyet veriyor. İkiden geçen gezegen kombinasyonlara biraz parasal kaynaklarında değer kaybına, maddi ve ekonomik olarak dengeleri biraz bozabiliyor. Ama gene de çok böyle radikal, çok spesifik, çok klasik, yıkıcı bir kombinasyon değil. 4 Aralık tutulmasıyla beraber maddi ve ekonomik durumunu biraz sınayacak. Parasal konuları biraz daha sınayacak. Maddiyatına bakacak. Yani nereye gidiyorum, ne yapıyorum? Sevgili boğa, biraz tabii dikkat etmek lazım. Bu dönemde daha istikrarlı ve daha yavaş kararlar vermek lazım. Hızlı verilecek kararlar, heyecanla verilecek kararlar biraz sıkıntı yaratabiliyor. Çünkü bu tutulma acayip bir tutulma. İnançları, bakış açılarını, fikirleri, düşünceleri, anlayış biçimlerini değiştiren bir tutulma. Yani 4 Aralık tutulmasının en önemli özelliği düşünce şeklimizi değiştiriyor.
Hadi ya.
Çünkü kuzey hattında doğu batı ekseninde değil, batı doğu ekseninde çalışan tuhaf bir saros bu. Tuhaf bir saros. Yani böyle işte Algol tutulmasından sonra olduğu için Algol da tuhaf da. Yani bakış açıları değişecek. Bu ararın paraya bakış açıları, cinselliğe bakış açıları, ölüm ve hayata tüm hepimizin değişecek.
Bir tek boğaların mı bakış açısı değişecek? Ha.
Aslında hepimizin değişecek. Hepimizin hayata bakış açısı, hayat görüşü, hayat algı mekanizmaları tam anlamıyla değişecek. Ama tabii ki boğalar buna parasal konularda, ortak gelirlerde, cinsellikte, ölüm ve yaşam ve yeniden doğuş gibi konularda daha da deruni olarak algılamaya başlayacaklar. Ve daha derinden olay ve kavramları görmeye başlayacaklar. Yani bunlar olumsuz gibi görünen bazı olaylar olacaktır işte. İnandıkları değerler. Belki Dini inançları olabilir, belki ahlaki inançları olabilir, belki toplumsal baskıları olabilir, belki el alemin fikirleri olabilir. Bunların doğru olmadığını, bunların dışında da hayatta bazı şeyler olduklarını ayın 17 Aralık'tan itibaren rahatlıkla görmeye başlayacaklar. Direnmeyin. Bu ay gelen olaylara <laughs> direnmeyin.
Boğa çok inatçı ama biliyorsun.
İşte tabii ki <coughs> direnç kırar çünkü Mars da çok aktif bir şekilde Akrep Burcu'nda. Yani Mars <coughs> güneşlerin tam karşısından geçiyor.
Pardon.
Mars'ın Akrep Burcu'nda olması onların biraz olsun çevrelerinden, biraz olsun değil baya baya çevrelerinden yaklaşık 14 Aralık'a kadar eleştiri aldığını, karı koca ilişkileriyle ilgili zaman zaman ağır süreçler yaşadıklarını filan gösteriyor. Yani bu 14 Aralık'a kadar Mars çünkü güneşlerin tam karşısında. İşte kazaya, beraya, küçük bazı hastalıklara bunlara dikkat etmeleri lazım. 14 Aralık'tan sonra bu iş biraz daha 8. ev semboliklerine doğru gidiyor. İşte orada ortak gelirlerle ilgili bazı kombinasyonlara sebebiyet veriyor. Ama bu 4 Aralık tutulmasının bir kısım bu arada yani 12 derece Kova'da, 12 derece Aslan'da, 12 derece Yay'da gezegen kombinasyonları olan bu arada da ani bir miras gelişi, ani bir para gelişi, hiç beklenmedik bir yerden bir para gelişi, bir borcun ödenmesi gibi konuları da gündeme getirebiliyor. Yani tutulma o bölgedeki sorunu üstünü kazıya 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 çözüyor. Öyle de bir avantajı var aslında.
Güzel.
Yani ama o 12 derece civarında olacak. Yani 12 derece civarında işte ne diyebilirim 4 Mayıs civarında doğduysan.
Hmm. Hı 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 hı.
3, 4, 5, 6 Mayıs'ta doğduysan. Yani eğer sen <coughs> ayın ne diyebilirim 19 Mayıs civarında doğduysan, yani 18, 19, 20 Mayıs civarında doğduysan bu etkileri daha iyi arıyorsun. Burada 18, 19, 20 Mayıs civarında doğanlar daha da şanslı. Onlara hiç beklenmedik bir para gelecek. Ne zaman gelecek? 19 Aralık haftasındaki dolunayla beraber bir borç alacak ilişkini bitirecek. Bu borç alacak ilişkisini bitirdikten sonra maddi ve ekonomik daha rahatlayacak. Daha parasal süreçleri iyileşecek. Daha kendisini kaynaklarını arttırabileceği, daha iyi, daha keyifli süreçlere girecek. Sevgiyle kal.